Arkadaşlar, bugün sizlerle yine bir E T A B beş videosuyla karşınızdayım. Çok saçma bir cümle kurduğumun da farkındayım. Hadi başlayalım. Arkadaşlar bugün sizlere bu dosya yöneticisini kaldırmışlar bu arada. Bende de R A R programı var. R A R programı çoğu arkadaşımda yok. O yüzden çoğu kişi oyun yükleyemiyor. Ben de bunun bir yolunu buldum. Bir açığını daha buldum. Tablet açık saymakla bitmiyor anasını satayım. Hani güvenlik sistemi çok iyi, şöyle böyle falan demişler de yok yani o kadar iyi değil. Açığını buluruz yeğenim, hayırdır. Ee, şimdi dosya yöneticisi ve R A R programı olmadan sadece tabletin kendi imkanlarıyla nasıl e, yine E B A Market'i kandırmak yoluyla e, oyun yükleyeceğimizi hepinize anlatacağım. Şimdi ilk olarak tabletimizi açalım. E, açtıktan sonra bir E B A Market'e girelim bakalım açılıyor mu? Evet, açılmıyor. Bunun için biraz beklemek gerekecek. Ben videoyu durduruyorum. Durdurmuyorum. Evet, açılıyor. <laughs> Evet, benden hızlı çıktı. Ee, tamam. E, e, E B A Market açılıyor. E, E, E B A Market açılıyor. Şimdi bunun için bu E B A Market'teki e, Adobe zaten yazınca çıkıyor. Adobe P D F isimli e, uygulama kardeşimizi yükleyeceğiz. E, bu kardeşimizi yükleyince olay neredeyse yani yüzde doksanı hallolmuş olacak. Şimdi şu Adobe Reader'a giriyoruz. Belgeler diyoruz. Şuna tıkladığımızda e, dosya yöneticisi gibi gördüğünüz gibi bütün işlemler, yani bütün dosyalar daha doğrusu e, karşımıza çıkıyor. Taşı, ad değiştir, e, case, kopyala, yapıştır, hı hı, bütün işleri buradan yapabiliyoruz. Şimdi ben e, PewDiePie isimli oyunu örnek olarak size e, yükledim A P K'sını. E, onu bir de, e, yüklemeyi deneyeceğiz. Muhtemelen de yüklenecek. Şimdi ilk olarak Adobe Reader'dan e, belgelere girelim. My Favorite'e geldim. Evet, PewDiePie A P K diye çıkmış. E, taşı diyorum. Şuradaki e, taşıya basıyorum. Evet, saçma oldu. Tekrar taşı diyorum. Heh. Şuradaki tuşa basıyorum. Tekrar basıyor muyum? Basmıyormuşum. Tamam, sıfıra tekrar bastım. Tamam, pardon. E, Download'a geliyorum. Aynı şekilde taşı diyorum. Şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar, e, Download'ın içine PewDiePie A P K geldi. Şimdi e, E B A Market'e girip bir uygulamamızı yükleyelim. Yine bekleyelim biraz. Bekliyoruz.
Evet, videoyu durdurayım arkadaşlar. Ben yüklenince tekrar açarım. Evet arkadaşlar, E B A Market açıldı. Şimdi benim internetim biraz yavaşladı. A K K doldu. Ee, şu T D K güncel e, sözlüğü açalım. Ee, indir ve kur diyelim. İndirme işlemine başladı arkadaşlar. Ee, şimdi Adobe Reader'a girelim. Ee, şuradan çıkıp tekrar download'a girelim. kırk bir A P K gelmiş. Onu şuradan silelim basılı tutup. Şu P D P'nin e, ismini değiştirelim. kırk bir A P K yapalım. Sonra çıkıp E B A Market'e girelim. Yüklemenin bitmesini bekleyelim. Yükleniyor. Şimdi bakalım yüklenecek mi? Evet, P D P kuruldu diyor. Şimdi tableti açıp kapatalım. Bakalım oyunumuz gelmiş mi? Evet arkadaşlar, tabletim açıldı. Bakıyorum şimdi oyunum yüklenmiş mi? Ee, gördüğünüz gibi arkadaşlar, e, P D P isimli oyunum yüklenmiş. Hiçbir şekilde R A R kullanmadan, dosya yöneticisi kullanmadan sadece E B A Market'te bulunan Adobe Reader uygulamasının dosya bölümüyle, klasörler bölümüyle daha doğrusu, e, olayı halletmiş bulunuyoruz. Oyuna tıklayalım, açılıyor mu bakalım. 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 Gelecek inşallah. Geldi. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi oyunum gelmiş. Sıkıntısız bir şekilde çalışıyor. Ee, evet arkadaşlar, tamam, oyun çalıştığını gördünüz. Nasıl yüklendiğini de gördünüz. Ee, bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.